Bu mu? Ne abi bu?
Evet. Aç.
Bu adam fena ya. Ne oluyor abi?
Kim geldi? Kim geldi?
Ne oluyor?
Cellat mı geldi? İnsanlar bundan birkaç yıl sonra yayında sadece bir yat alabilmek için ölü bedenlerinizi çiğnemeye başlayacak.
Vurun şuraya dolar yağmurları, inikonları vurun ya arkadaşlar. Biraz çıtayı yükseltin ya.
Daha aradaki şu detayı gördün mü?
Bir dakika. Bir daha var.
Baba.
Çiğnemeye başlayacak.
Vurun şuraya dolar yağmurları, inikonları vurun
<laughs>
Bizimkilere hastayım.
Yunanlar bunlar.
Yemin ediyorum var, bizimkilere hastayım.
ya arkadaşlar. Biraz çıtayı yükseltin ya.
Ne olduk?
Hadi izleyelim.
Reymen ne yapıyorsun Reymen? Reymen ne yaptın? Reymen! Reymen ne yapıyorsun? Reymen ne yaptın?
Ne yapıyor amına koyayım Reyben ya?
Reymen!
Lan Reymen ne yaptı?
Reymen ne yapıyorsun Reymen?
Ne yapıyor söyle.
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne olur söyle.
Ya Reymen söylesene! Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bize de söyle.
Reymen sen nereden gördün geldin? Aa!
Lan bu
Ekranda hiçbir şey olmuyor. Neye şaşırıyorsun?
Vallahi bir şey yok ekranda. Ben de anlamadım bunu. Saatlerce izledim.
Kirli beyaz! Kirli beyaz! Ah! Kirli beyaz ne yapıyorsun?
kirli beyaz ne?
Düşünsene bunun ebeveynlerisin.
Nickname galiba.
Ya kirli beyaz! Reymen! Reymen neler oluyor?
Oğlum bu adam çok fena.
Reymen! Ay! Ya Reymen söylesene!
Hugola'yı seviyorum.
Reymen!
Yani her videoda söylüyorum insanlar kafayı yemeye başladı diye ama her seferinde
Abi bu adam bir de şu kulaklığı kullanıyor yani, nasıl beyni gitmiyor? Bak şu an benim kulaklıktan gitti.
bir seviye daha ileri götürmeye başarabiliyorlar. Şimdi şu durumu bir inceleyelim. Biri yayın açıyor ve buradaki performansı 5000 kişi izliyor. Ve yayındaki tek performans yayına Reynmen'in gelmesi. Bazen kendi kendime diyorum ki bu işten çok daha fazla para kazanabilirdim.
Neler oluyor?
<laughs>
Niye oraya gitti oturdu?
Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor artık?
Bak 4.2K'ya düştün. Hemen bir hareket yapman lazım. Oraya geçip oturamazsın.
4.2K derken 4200 kişi mi?
Aynen.
Tam şu an şu yayına girdiğini düşünsene. <laughs> Daha ne kadar oturacaksın?
Abi gerçekten bunu.
Bak 3.3 oldu, kalk.
<laughs>
Evet.
Baba.
Beni oradan görüyor musunuz?
Nasıl yani?
<laughs> Beni oradan görüyor musunuz?
Lan düşecek sandım.
Kubilay! Kubilay!
Hop geri geliyor bak. İzlenmeler geri geliyor bak.
Kubilay!
Ve insanlar bunun hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama dilenciliğini yapmaya başladılar. Aslında bu çok uzak olduğum bir alan. Ama yine de bununla ilgili konuşuyorum çünkü üstüne değinmek istediğim şey bu değil. Ama galiba burada bir sistem var. Sana bir şeyler yolluyorlar. Yat, spor araba, şato falan. <laughs> Ve bunlar paraya dönüşüyor.
Abi,
Yani oha 100 lira attı demiyorlar da
iyi yayınlar abi.
Ha Sezer, Kege.
İşte para yağdırdı falan diyorlar herhalde.
Şey yapmam. Devam.
<laughs> Bilmiyorum.
Oha, görkemli şato attı.
Amazing!
<laughs> Amazing.
Görkemli şato ne lan?
Ama Cemre'nin olmasını burada ayrı bir beğendim.
Evet.
Görkemmiş.
Amazing! Ve bunun ne kadar şirketleşmiş olduğunu çoğu hareketten algılayabiliyorsun. Bu insanların günlük rutinlerine dönüştü. Belli bir şov var, bir şeyler anlatıyorlar. Belli aralarında dramalar yapıyorlar. Ya ben şununla küsüm, şununla kavgalıyım ama bunun yanındayım. Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum diyerek vakit geçiriyorlar. Ve bu sırada gelen paraları çok güzel cukkalıyorlar. Ve bunu da çok resmi bir şekilde yapıyorlar.
Kolumun şekli değişmiş. Kilo aldım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bundan telif yiyebilir ha aslında. Niye oğlum, bu Hugola çok değişik manyak bir çocuk.
Kilo aldım ona. Oo, Araz abiden bir yat geldi.
Bir yat ne kadar ya? Yatın değerini söyleyin bana.
Berfin'e şaka yapacağım. Evet Berfin'e ne yapacağım şimdi bakın. Oo, şimdi bittin sen ya.
İşte o yüzden söylüyorum ya, bazen çok fazla kaliteli şeyler yapmamak lazım.
Barış'ın coinsleri için teşekkürler bro.
Çünkü ülke standartlarını o kadar düşürüyorlar ki bunu izleyenler.
Çok çok sağ olasın.
Bakın yapanlar demiyorum. Böyle şeyler yapan insanlar her zaman var. Ama asıl sorun bunu 25 bin kişinin izliyor olması. <laughs> Eğer böyle yaparsanız kimse daha iyi bir şeyler göstermez size.
Sizden bir şey istemiyorum ya. Hadi güzel şeyler atın ya. Büyük şeyler göndermeyin de hadi. La olsun!
Ne oluyor lan?
Olsun! La var o la var o la.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum adamın.
Ne dedi, ben bir dakika anlamaya çalışacağım.
Büyük şeyler göndermeyin de hadi. La olsun!
Ya Osman.
Olsan mı?
La var o la var o la.
Orospu. Osman ne bağırıyorsun ne bağırıyorsun ya.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Öyle demiyor mu? Ya Osman orospu ne bağırıyorsun ne bağırıyorsun ya diyor. Bak iyi dinle Bulat.
Büyük şeyler göndermeyin de hadi.
Alt yazı yok mu ya?
<laughs> Yok.
La olsun! Olsun!
Oğlum.
La var o la var o la.
Ben anlamıyorum kanka.
Abi.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Abi yok, alt yazı yok. Alt yazı çeviremiyor.
Vallahi ben anlamıyorum.
Alt yazı çeviremedi bu arada. Gel lan gel. Gel lan Osman, gel lan Osman diyor.
Ha.
Veralo veralo. Arada varol dedi. Varol Lego. Adam öldü.
Adamın yat gelince böyle oluyor galiba. Bir gün beni de görürseniz yat gelirken ben de bu tarz tepkiler vermek için buradan çalışıyorum şu an. Oha, spor araba!
Geldi Allah'ım ne oluyor? Allah'ım inşallah yenilmeyiz. İlaydacığım.
Ve böyle şeyler yapınca da insanlar toplumdan ayrılamıyorlar. Çünkü yani iki tane TikTok yayıncısı yan yana gelince birbirlerini neye göre ayırıyorlar? Hani her insanın bir özelliği olması gerekmiyor. Ama kendini bir şekilde bir öne çıkardığın bir konu olur ya. Ve cidden yanlış bir eleştiri yapmamak için gerçekten çok fazla TikTok yayını izledim. Ve %90'ı chat'teki sorulara cevap vermek falan yapmak ve gelen kalpli ayıcıkları teşekkür etmek. Ya da ben anlamıyorum. Bunun ilgi çekici kısmını bulamadım ben galiba.
Bu kadın da kız da.
Yemin ederim farklı bir paralel evrende ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi bak akşam 6'da oturuyorum koltuğuma.
Gülersem çarpılırım.
Tripoduma telefonu koyuyorum ve sadece şu.
<laughs>
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle?
Bir de bayıl istersen.
<laughs> Barış.
Nasıl yani ya? Bayıldı lan kız.
Kız yayında bayılıyor kanka. Sonra kamerayı kim kapatıyor?
İşte bakalım dur devamını izlemem lazım.
Geliyorsunuz. Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle?
Bu bir tane kız vardı, o değil mi?
Bir de bayıl istersen.
Ayda Kutay mı ne?
Ay bayıldı kız.
Yayın açık kaldık.
Ayılıyor mu sonra?
Uyanmalısın. Evet uyan uyan. Gördüm gördüm uyan.
Oha!
Ay ne oldu?
Oğlum RP yapıyor değil mi? Gerçek değil bu.
Yok lan oğlum, GTA 5 bizim roleplay serverine girmek için mülakatta şu an.
Ay ne oldu?
Gülecek herhalde ya.
Ay bayıldım.
Yok lan, bilerek yapıyordur ya.
Arkadaşlar
Taklit falan yapıyordur
Ana.
Çok iyi ya.
ya.
Burada izlediğim kimseyi tanımıyorum. Ama hepsinin büyük ihtimal 5'er milyon falan takipçisi vardır.
Cellat mı geldi? Cellat mı geldi?
Tövbe bismillah.
Cellat mı geldi?
Nerede?
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? 2.400 gençler, haydi yayını bir 3K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi bunun... <laughs> Bunu nasıl anlatabilirim ki sana?
Oy.
Yayında olan 2.3K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını 3K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun? Çünkü yayında olan kişiler zaten 2.3K kişi. O 2.3K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik
Oğlum çok mantıklı diyor ha. Bak hiç böyle düşünmemiştim. Gerçekten kime diyor?
Son söylediği şey sadece mantıklı.
Kanka hayır. Ha ya evet. O yaparsa mantıklı. 2 nokta, mesela biz şu an 11.200 kişiyiz. Şimdi ben arkadaşlar bunu 12.000 yapalım dediğimde 11.200 kişinin 11.200 olan bu kişilerin, ben de beyin gitti şu an.
<laughs>
Ben ne diyecektim unuttum. <laughs> TikTok çok fazla beyin yoruyor.
Mesajlara gitti. Boş ver.
Demeyecek de bir tane izledim ayrı. Şimdi bunu da buradaki adamın da izlediklerini izledim. Beyin gitti benim. Şimdi 11.200 kişinin her bir arkadaşına seslenip buraya getirmesi lazım. Ama o zaman da 12.000 olmayız ki.
22 bin oluruz. Mesela 11 bin kişi her arkadaşına söylese çarpı 2.
11.200'ü sen 2 ile çarptın, 22.000 yaptım. Ben beğendim. Gold Dragon mu geldi? Gold Dragon geldi. Gold Dragon.
Yok lan.
Gold Dragon geldi. Dragon. Dragon geldi.
Ayağa kalkıp bir dolaşman lazım ama öyle olmaz.
Dragon geldi. Gold Dragon.
Başım ağrıdı. Ben maçı kalacağım bir saniye. Vallahi başım ağrıdı şu an. Fazla bağırdım diye beyinsiz gibi beynim basınç. Olmayan beynime basınç gitti anasını satayım, dur.
Bayılmaya gitti arkadaşlar. Gelecek şimdi. Bir saniye bekleyin.
Neden? Olmayan beynime basınç gitti şu an. Bir yandan mutluyum. Beynimin olduğunu fark ettim şu an. Vallahi. Oğlum başım ağrıdı bağırınca. Niye öyle oldu lan? Bilemedim. Allah'tan bunların oyuncu koltuğu falan yok. Oyuncu koltuğu olsa direkt şey pozisyon o zaman. Oh arkadaşlar ne oldu? Ne oldu?
Kanka 15.000 olduk, ayrılabilirsin.
Tamam o zaman.
Diyorsun. Niye bu kadar konuşuyorum ki bunu?
Oh my god.
Oh my...
<laughs> Murat dinle burayı, dinle dinle.
Arkadaşları getirmesi için mi teşvik ediyorsun? Niye bu kadar konuşuyorum ki?
Oh my god.
Oh my god!
Ya! Rados 11 sene ekledim.
Abi bir de işe yarıyor ya.
Rados 11'den para yağmuru geldi, para yağmuru.
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Rados 11 ne yapıyorsunuz?
Çok özür dilerim.
Biliyor musun? Boş ver ya. İnsanlar
Kanka çok mu
Çok özür dilerim.
çok mutlu lan. Şuna baksana, ben bu mutluluğu yakalamak için
acaba ya gerçekten?
Ya bıyıklarım da var ya.
çoğu şeyi verirdim. Bırak ya, insanlar mutlu olsunlar ya. Yapın lan, hadi lan.
Bıyıklarım usandı.
Hadi yap. İnsan çok
Dur muhabbeti kaçırdım, bekle.
Rados 11 ne yapıyorsunuz?
biliyor musun? Boş ver ya. İnsanlar çok mutlu lan. Şuna baksana, ben bu mutluluğu yakalamak için çoğu şeyi verirdim.
Selamünaleyküm.
Bırak ya, insanlar mutlu olsun.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yapın lan, hadi lan.
Barış abi ondan geriye say, Gold Dragon geliyor.
Hadi yap. Ha, saldım sandın değil mi lan, gel buraya. Nereye yapıyorsun oğlum yayını?
İnanmıyor musun?
Burada güzel şovlar yapmak için aylarını harcayan
Yok gelmesin şimdi bir şey. Bağıramam bir daha o kadar.
3'ten say, 3'ten say
yayıncılar tanıyorum lan.
Başım ağrıdı.
abi, atacağım
2.6.
Ya hayır ya, atma istemiyorum kardeşim, atma.
bak, atacağım. Atıyorum.
Atma ya. Evet.
Neyden?
Evet. Oh, Gondra.
Gönderdim. Gönderdim. Gönderdim.
Gondra. Tamam sesim kesildi. Dur yapma vallahi bağıramam.
Geldi mi?
Bağıramam, sesim kesildi diyorum sana ya, atma ya.
Attım, geldi mi?
At. Ben oradaki geldi bu arada.
Geldi geldi.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Vallahi boğazım ağrıdı bu arada. Yemin ediyorum atacaksan da atma. <laughs> Bak iyi değilim şu an, başım ağrıdı. Gerçekten.
Abi yonca at dedim ama.
3K'ya adım adım haydi.
Adamın azdığını görüyor musun bak.
<laughs> Diyor attım diyor.
Rados sen de Instagram'dan yaz bana.
Hepiniz yazın lan.
Rados'tan bir tane daha. Rados ne yapıyorsun? Rados
Rados diyor ama A mı o?
Rodos kanka. De oyla galiba. Gül atıyor herif. Gül gönderiyor.
2.9.
Rados bir de bana yap. 3K oldu adam bağıra bağıra.
3K yayın rekorumuzu kırdık şu an. 3K. Hay 3K. 3K.
Tamam
SS. 3K'yız. 3K'yız.
Of, para yağmuru geldi. 2 saat bağıracak şimdi.
Oo Tuğçe abla.
<laughs> Çok iyisin lan.
Üç atla kim lan?
Oğlum. Hayır hayır hayır. Bak şu çok iyi değil mi?
Yız.
Of, para yağmuru geldi. 2 saat bağıracak şimdi.
<laughs>
Oo Tuğçe abla.
Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı, farkında mısın?
Bir yatı vurun gelsin. Ulan 5.3 ne demek? 5000 Kişi bunu izliyor.
Ben de buna şaşırıyorum.
Vurun bir yat gelsin anasını satayım. Bir yat gelsin ya, bir yat. Ulan bir yata anasını.
Oğlum gülüp eğleniyoruz ha gerçekten.
Var. Yani kanka çok mu gerçekten? Mesela yat atıyor ya 1000 lira 2000 lira falan mı atıyor acaba? 5000 lira mı atıyor?
Yat ne kadar?
Bilmiyoruz ki. Chat biliyordur belki TikTok öğelerini.
Abi emin ol, ihtiyacı olan bir kişiye atsan bu kadar tepki vermez. Yemin edebilirim.
1000 TL.
Yat 1K mı?
350 diyorum var. 700 Yeis Fatih 350 750 dediyse o doğru biliyor.
Biri 750 diyor.
Yeis onu izleyici ya.
Ha.
Tamam mı Fatih? Oğlum dalga geçmiyorum. Niye gülüyorsunuz? Yeis o TikTok'tan gelen bir çocuk.
Tespit gibi tespit kardeşim.
Aa bak Closer'in de yazdı. Closer'in ne düşünüyorsun demeyecek yedim o linçten dolayı?
60 TL diyor.
600 TL diyor. Closer'in 600 diyor. Okey.
Ha, 600 TL okey.
Bunu ilk gördüğümde hani insanlar böyle toplu oylamadan bedava bir achievement falan kazandırıyorlar sandım. Hani gerçekten bir para dilenciliği olduğunu hissetmemiştim, düşünmemiştim yani. Ama galiba bu uygulamaların da yapmaya çalıştığı şey bu. İnsanlar artık bana para yollayın diyemiyor. Ama bana yat yollayın diyorlar işte.
Yok mu burada baba yiğit? 5.5.
Acaba bunun bağırdığını görüp şey diyen var mı? Lan 5.5 olmuş lan. Hemen bir yat yollamalıyım. Ben de para kazanacağım ya.
5.5.
Yeter.
.7 mi?
Kurgu güzel.
Evet.
Oha! Yemin kalpten gidiyorum.
Bayağı iyi.
Kalpten gitmenin sebebi çok hızlı nefes alıp vermem.
Ya bu yayın 5.8.
Biraz sakinleşmen lazım.
Ulan vurun bir yat gelsin.
Geliyor mu bari? Daha fazla dinleyemeyeceğim.
Ulan vurun.
Gelmiyor lan. Tüh. Tamam bu son.
Su içiyordum, bakar mısınız? Suyumu içtim. Neden herkes bastı yazıyor? Bastım mı? Bastım mı? Suyumu içtim, bastım mı?
Neye?
Mıyım?
Neye bastın mı?
Yayın başlat tuşuna basmış mıyım ben?
Ne ya?
Ay Allah'ım, yanlışlıkla yayın başlattı, roleplay mi yapıyor şu an? Aa!
Herkes burada. Ne?
Ben bir şeyi merak ediyorum.
Abi.
Ailesi falan izliyor mu acaba?
Abi bunlar roleplay alman yok mu Barış abi?
Vallahi bunları bizim servere alalım ha.
Al al abi, iyi iş görür.
Ailesi izliyor mudur acaba ya? Dur, Barış bayıldı mı yine?
Veya babası
Abi bana kimi hatırlattı biliyor musunuz bu kız?
Herkes burada.
Kim?
Ne? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Su içiyordum ben.
Ya boş ver ya, tamam.
Videoyu tak diye kapatmış çocuk.
Gerçekten. Çok iyi. Şey aynısı.
<laughs> Bak kadın nasıl kaçıyor.
şeyin kaçışı nasıl abi? Neydi onun adı ya?
Sarıcı mı?
O kim ya?
Evet.
Şakşukayı söyleyen adam var ya.
Abi düşünsene böyle bir şey geliyor başına. Kanal D'desin canlı canlı. Yani ne yapabilin ki?
Kadın dediğiniz Tarık Mengüç bu arada.
Aynen Tarık Mengüç.
Ha.
Salak mısınız oğlum siz? Tövbe tövbe. Tarık abi özür dileriz. Baksana abi ya.
Adam yerde 360 atıyor zaten.
Tarık Mengüç.
Evet.
Su bulan adam mı?
Adam kalpten gidiyor da.
Su bulan adam kim?
Efendim şuraya geliyorum. Evet, evet buyurun sayın efendim. Bu benim yaptığım iş olduğum değil efendim.
Bu arada ne kadar dolaşırsa abi pH oranı da ona göre ayarlıyormuş biliyor musun?
Bu işte suyun üstüne. Ya efendim ha, suyu geçtim buyurun.
<laughs> Ne?
Burada.
Ne?
Ne kadar çok dolaşırsa pH oranı o kadar yüksek.
Suyu geçtim. Bak şu an tamam geçtim diyor. Suyun merkezini geçtim.
Evet.
Geçtim diyor.
Şu an boş alanda.
Tepki vermiyor mu?
Hayır efendim buyurun.
Tutun.
Hayır hayır. Bu şu an bu benim yapmış.
Tekrar gelin gelin gel.
Tabi.
Gelin.
Geldim.
Gelin.
Geldim.
Evet.
Geldim. Evet. Evet evet su arkaya gidiyor. Kendi de arkam sıra bak. Buyurun.
Evet.
Buyurun efendim buyurun. Buyurun. Buyurun efendim işte. Bu hepsi göz önünde olan bir şey. Buyurun.
Bir saniye Şevket Bey. Gelin Şevket Bey.
Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun.
Şimdi bu çubukla o zaman suya girse ne oluyor abi?
Buyurun efendim.
Adamı mı boğuyor?
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Motora dönüşüyor.
Çubuk devamı buyurun. Sizden yana. Bunu ben döndürmüyorum. Buyurun. Şunu diyorum.
Aynen suyun üstünde duruyor çubuk. Niye hareket etmiyor? Burada.
Şey abi öbür ucuyla tutmadığından oynamıyor.
Ha. Abi gerçekten nasıl zamanlar geçirmişiz?
<laughs> Anahtar açık orada.